Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Suriye'yi konuşmaya devam ediyoruz. Daha doğrusu Ebu Muhammed el-Colani'nin New York temaslarına ve bunun olası sonuçlarına, özellikle Fırat'ın doğusuna nasıl bir yansıması olur diye bugün biraz üzerinde durmak istiyorum. Colani, Suriye Cumhurbaşkanı sıfatıyla BM Genel Kurulu'na katılıp üst düzey görüşmeler yürüttüğü dünya sahnesinde kuşkusuz meşruiyet sorununu önemli ölçüde halletti. Önemli ölçüde diyorum çünkü uluslararası alanda muamele ve ilişkiler açısından artık bir bariyer yok sayılır. Çünkü Uluslar Ligi'nde Suriye Cumhurbaşkanı olarak ağırlanıyor. Fakat kağıt üzerinde kürsüsüne çıktığı BM'nin teröristler listesinde yer almaya da devam ediyor. New York'a gidebilmesi BM Güvenlik Konseyi Komitesi'nin seyahat yasağı ile ilgili muafiyet kararıyla mümkün olabildi. Bu da sanırım bir süre sonra değişecek. Ama şu anda böyle bir sıkıntı var. Ve herkes tabii kredi açıyor. Bu krediyi açtıktan sonra da beklentiye yatıyor. Suriye'den yapmalarını istedikleri şeyleri sıralıyorlar. O yüzden birazcık bekle gör. Yani peşinden tanınan krediler var ama bu birazcık da bekle gör siyasetini de içeriyor. Colani New York'a gelmesini borçlu olduğu Amerikan yönetiminin deneme sürüşünü henüz tamamlamadı. Arabayı Colani kullansa da yan koltukta fren mekanizmaları Amerikalıların ayağının altında, kontrolünde. Suriye'yi yaptırım kıskacında tutan Sezar yasasını kaldırmadan işte Colani'ye verdikleri ödevleri adım adım takip etmek istiyorlar. Bu araba yoldan da çıkabilir. Nihayetinde potansiyel olarak bu da mümkün. Ama rotayı çizdiler. Bu da belli. ABD'nin taleplerine olumlu yanıt verdiği sürece yolu açık olacak. Yol gösterenler, yol verenler zaten kendileri. Peki Suriye'nin içi ne olacak? Yani uluslararası alanda evet Colani görüyoruz, izliyoruz. Liderlerle görüşüyor. Önemli temaslar söz konusu. Dışlanmadı, protesto edilmedi. Tabii dışarıda bir iki protesto var. Fakat sonuç itibariyle liderler düzeyinde, devletler düzeyinde beklenenin çok üstünde bir tabloyla karşılaştığını söyleyebiliriz. Fakat sonuçta dışarıda kazanılan meşruiyet, içerideki meşruiyet krizini çözmüyor.
Belki azaltıyor ama oradaki sorunlar son derece kritik, büyük. Hatta Suriye'nin parçalanma potansiyelini de içinde barındırıyor. Colani birleşik bir Suriye'de seçimler yapılarak, seçimler yoluyla iş başına gelmiş biri değil. HTŞ ile bir düzine silahlı grubun Cumhurbaşkanı ilan ettiği bir lider. Ziyaret ettiği bazı kentlerde teveccüh gördü mü? Evet, gördü. Bu teveccühler kuşkusuz görecelidir. Bugün alkışlayanlar yarın beklentiler karşılanmadığı takdirde ters bir tutum takınabilirler, yuhalayabilirler. Aynı teveccüh gittiği yerlerde Esad'a da gösterilmişti. Ayrıca Suriye etki ve kontrol alanlarına bölünmüş durumda. Bu son derece kritik olan da bu. Ve hepsi çözüm bekliyor. Ve merkezin kontrolünü sağlama adına dokundukları her yerde de katliam yaşanıyor. Olguları elbette yerli yerine oturtmak lazım. Adil bir tablo çizmek lazım. İdeolojik herhangi bir angajmana, saplantıya yer vermeden. Dışarıda gördüğü destek Colani'nin elini içeride de güçlendiriyor mu diye sorarsanız, güç denklemi ve psikolojik etki açısından elbette güçlendiriyor. Yani insanlar, sıradan insanlar dahil olmak üzere bakıyorlar. Evet, yani Colani bu kadar ülke tarafından karşılandı, alkışlandı, görüşmeler oluyor, vaatler veriliyor, heyetler geliyor, anlaşmalar yapılıyor vesaire. Evet, bu da doğru yoldayız dedirtiyor pek çok kesime. Uluslararası aktörlerin yeni yönetimle çalışma eğilimi artıyor mu? Artıyor. Önemli bir nokta var tabii burada. Colani, ABD'nin Amerika'nın verdiği desteği kesmeyeceğinden emin mi? Emin gözüküyor. En azından umutlu. HTŞ yönetimini tanımak ABD ve ortaklarının peşinen yaptığı bir tercihti aslında. Yani önemli vurgu dediğim birazcık bu. Yani bir bakalım bu HTŞ ne yapacak görelim, ona göre karar verelim demediler. Colani'yi bugünlere kendileri hazırladı, o yüzden demediler. Alevi ve Dürzilere yönelik katliamlar da Şam'la çalışma yönündeki tercihi etkilemedi. HTŞ'nin yaptığı bütün katliamlar aslında yanına kar kaldı. Eğer New York'taki görüşmelerden sonra Sezar yasasının kaldırılması yönünde eğilim güçlenirse, Suriye nihayetinde yaptırım çengelinden tamamen kurtulursa Colani'nin eli hepten rahatlayacaktır.
Yaptırımların kalkması, yatırımların artması, Suriye içindeki güç denklemlerini etkileyebilir. Yani potansiyel olarak söylüyoruz. Fırat'ın doğusunda SDG'nin Arap bileşenlerini etkileyecek çözülmeler de gündeme gelebilir. Aşiretler meselesinden söz ediyorum. Bu konuda ayrı bir yayın yapmayı da planlıyordum ama araya başka şeyler girdi. Öcalan'ın Arap aşiretlerine gönderdiği mektuptan hareketle, mesajdan hareketle. Ama fırsat bulursam bunu yapmak istiyorum bu programı. Kongrede Sezar yasası ile ilgili meseleyi nereye bağlayacakları konusundaki tartışmalar da henüz tam olgunlaşmadı. Yasayı değiştirmeden önce ya da kaldırmadan önce 2+2 şeklinde 4 yıl süre verilmesini öngörenler de var ya da önerenler de var. Bence burada kilidi açacak olan şey İsrail ile Suriye arasında imzalanacak anlaşmalar. Ya onun da işte mesajlar o yönde, eli kulağında deniliyor. Devam edelim. Taşların yerini bulmaya devam edelim. Colani'nin bu kadar hızlı destek görmesi Fırat'ın doğusundaki fiili özerk yapının işini zorlaştırıyor mu? Evet, zorlaştırıyor. Colani'nin önünde bir sürü bariyer varken Kürtler özerkliği daha erişilebilir olarak görüyordu. HTŞ'nin aleyhine olan aslında SDG'nin lehineydi. HTŞ aleyhte olanı lehine çevirirken adım adım SDG'nin tutunma noktaları da azalıyor. IŞİD'e karşı SDG'yi sahada ortak olarak gören ABD'nin Colani ile bu kadar hızlı ve samimi kucaklaşacağını aslında beklemiyorlardı. Dahası Şam'ı tanımak için Fırat'ın doğusundaki fiili durumun korunması yönünde Amerikalıların koşul öne sürebileceğini de düşünüyor ya da bekliyorlardı. Pek çok hesap bu tür öngörülere göre yapıldı. Ve hesaba göre uluslararası koalisyon 11 yıldır ortaklık yaptığı Sdg dururken ABD ve Batılı müttefikleri IŞİD'in devamı olan cihatçı bir örgüte el verecek değildi. Yani bunu yapmaları çok beklenen bir şey değildi. Bu benim öngördüğüm bir şey değil. Yani genel yapılan değerlendirmelerden hareket ediyorum. Yani ben Suriye tablosuna baktığımda bunu yüzlerce kez yazdım, söyledim, konuştum. Amerikalılar kendileri de söylediler. El-Kaide, Suriye'de bizim safımızda diyen kendileriydi. O yüzden benim için çok şaşırtıcı değil. Önde gelen Kürt destekçisi Fransa'nın Colani'yi ağırlayan ilk Avrupa ülkesi olması mesela bu tür hesapların aslında kum üzerine çizildiğini, yazıldığını da ortaya koydu. Ya da koymuştu demek lazım çünkü onun üzerinden de çok şey geçti.
Sdg, IŞİD'le mücadelede Batılılarla ortaklığa ve IŞİD üyelerinin tutulduğu hapishanelere gardiyanlık yapmaya işte oyun değiştirici bir kart olarak baktı. Bu değerlendirme IŞİD'e karşı ortaklığın özerk yönetim için bir siyasal tanımaya dönüşeceği beklentisini de yükseltti. Elbette bu kart Şam'da iktidarda Batı'nın düşman bellediği Esad rejimi varken işe yarıyordu. Suriye'de statükoyu radikal bir şekilde değiştirdikten sonra Batılı ülkelerde BM'de tanınan Suriye yönetimiyle çalışmayı seçiyor. Önceki de BM'de meşru olarak yer alan Esad yönetimini kastediyorum, yönetimdi. Fakat işlerine gelmiyordu. Şimdi işlerine geldiği için böyle davranıyorlar. Fakat HTŞ'nin tökezleme ihtimaline binaen de SDG'yi bir emniyet vanası gibi de tutmak istiyorlar. Yani kongrede işte bütçenin ayrılması, CENTCOM'un ilişkileri sürdürmesi vesaire, bütün bunlar bunun da işareti sayılır. HTŞ'yi frenleyecek, dengeleyecek ya da Şam'da işlerin sarpa sarması, işlerin kötüye gitmesi halinde gerekirse ileri bir misyon içinde devreye sokulacak bir güç olarak SDG'ye hala önem veriyorlar. Fakat bu durum SDG'nin sistemde Kürtlerin istediği şekilde yer alması yönündeki beklentileri karşılamıyor. Colani'nin New York'a gideceği kesinleşince bazı şeylerin nasıl hızlı değişeceğini de gördük. ABD'nin bir denge kurmak açısından özerk yönetimi temsilen İlham Ahmet'i de ABD'ye davet edeceği yönünde mesele spekülasyonlar yapıldı. Yani madem Colani gidiyor, o zaman işte Amerikan ortağı da sayılabilecek bir ismin orada olmasını istediler. Fakat bu bir beklentiydi ve karşılık bulmadı. Yani Amerikalılar SDG desteği sürdürse de çift ajanda görüntüsünden kaçındı. Burada elbette Türkiye gibi bölgesel aktörlerin etkisi de söz konusu. IŞİD'le mücadelede de SDG'nin durduğu zemini aşındıran yeni bir Amerikan yönelimi söz konusu. Colani de ne diyor? Sizin için mesele IŞİD'le mücadele ise bununla en iyi mücadeleyi biz yaparız diyor. Yani SDG'nin elindeki kartı oynuyor. Bunun karşılık bulma ihtimali var mıdır? Elbette Var. Bu dışlanamaz. Bu ihtimal dışlanamaz. CENTCOM komutanı Cooper'ın Şam ziyareti önemliydi. Bunu biraz anlattım. Orada da IŞİD'le mücadelede HTŞ yönetimiyle ya da Yeni Suriye ordusuyla işbirliği imkanları konuşuldu, tartışıldı ve sahada da birkaç yerde aslında ortak operasyonda yapıldı. Yani Amerikalılar HTŞ'yi de bu anlamda oyuna dahil ediyorlar IŞİD'le mücadele çerçevesinde. IŞİD'le mücadele ABD ve diğer uluslararası aktörlerin Suriye'ye dalmak için kullandığı bir gerekçeydi. Suriye artık ellerinde ve oyunun yönünü değiştiriyorlar. IŞİD'den gelen bir örgütün devlet statüsüne kavuşmasına izin verenler rahatlıkla IŞİD'e karşı HTŞ diyebileceğimiz bir kartı da benimseyebilirler. SDG'nin IŞİD'e karşı askeri başarısı ideolojik yenilgiyi garantilemedi, garantilemiyor daha doğrusu. Çünkü yani SDG'ye IŞİD'in ideolojik olarak işte blokajı oldukça yüksek. Kendi taraftarlarını bu anlamda motive etmeyi başarabiliyor. Aynı meşrepten gelen İslamcı güçler IŞİD'in ideolojik tabanını etkileme şansına sahip. İktidarlarını korumak için kuşkusuz IŞİD ve türevleriyle de savaşabilirler. Bunlar geçmişte oldu. Yani HTŞ'den söz ediyorum ya da diğer İslamcı örgütlerden. IŞİD 2014'te hilafet ilan edip devlet benim, benden başka meşru otorite, örgüt yok deyince diğer İslamcı örgütlerle şiddetli çatışmalar patlak vermişti. Elbette IŞİD hepsini Deir ez-Zor, Rakka, Tabka ve Menbiç gibi yerlerden söküp attı. Ancak binlerce kişinin öldüğü çatışmalarda yaşandı. Suriye'yi takip eden herkes işte aşağı yukarı bu örgütler arası çatışmaları bilir. IŞİD'in sulandırılmış, ehlileştirilmiş bir versiyonu zaten iktidara geldi. Yani 8 Aralık'tan beri IŞİD geçmişi artık bir defo olarak da görülmüyor HTŞ'deki. Düşünün, Colani'yi Irak'ta bomba yerleştirirken ele geçirip 5 yıl esir tutmuş olan Amerikan işgalci güçlerinin komutanı ve eski CIA direktörü David Petraeus, New York'ta onunla söyleşi yaparken konuşmaya şöyle girdi. Selamun aleyküm Sayın Cumhurbaşkanı, sizinle tanışmak benim için bir onur. Evet, Colani'ye bu şekilde iltifat ederek konuşmaya başladı. Bir de İsrail'in olası müdahale ve desteğine atfen yapılmış hesaplar var. Yani Fırat'ın doğusunu konuşurken artık bir İsrail başlığı her seferinde açmak gerekiyor. İsrail'in Süveyde'de Dürziler için devreye girmesi, Şam'da Genelkurmay Başkanlığı'nı bombalaması ve kırmızı çizgi çekmesi, belki aynısını Fırat'ın doğusu için de yapar mı sorusunu gündeme getirmişti. Süveyde'yi merkezin kontrolü altına alma yönündeki hamlenin ters tepmesi, Kürtlerin de el yükseltmesinin neden oldu. Özellikle 10 Mart Anlaşması ile ilgili süreçte. Ki ABD'nin özel temsilcisi Barak bile ağız değiştirmek zorunda kaldı ve benzer bir operasyonun Fırat'ın doğusuna yapılamayacağı yönündeki öngörüler de bu şekilde arttı, güçlendi. Hatta Colani de adem merkeziyetçi çözümlerin düşünülebileceği yönünde esneklik sergiledi, yumuşadı. Fakat BM Genel Kurulu'na katılmayı garantiledikten sonra 10 Mart Anlaşması'nın hayata geçirilmemesinden de açıkça SDG'yi sorumlu tuttu. Özerkliğin bölünmeye götüreceğini, SDG'nin mevcut durumu koruma ısrarının da büyük bir savaşa neden olabileceğini, bu gelişmelerin Türkiye ve Irak'ı da etkileyeceğini savundu. Colani bu mesajları verirken oldukça rahatlamış gözüküyordu. Yani New York öncesi ve sonrası diyebileceğimiz böyle bir çizgi oluşuyor. Bu rahatlık SDG'yi destekleyen uluslararası aktörlerin artık kendi arkasında olduğu düşüncesinden de kaynaklanıyor. İsrail'in dayattığı koşullar Süveyde için Amman'da kurulan masayı şekillendirdi. Amman'da ne oldu? ABD, Suriye ve Ürdün arasında ortak bir yol haritası hazırlandı. Üçlü anlaşma imzalandı. Aslında ne İsrail'in tam istediği sonucu veriyor ne de HTŞ'nin beklentilerini karşılıyor. Fakat İsrail Süveyde meselesini etkili bir şekilde kullandı. Bakü, Paris ve Londra'da Suriye ile İsrail arasında kurulan masalarda İsrail'in Güney Suriye için öne sürdüğü koşullar önemli ölçüde kabul gördü. Bunları kabul ettirdi. Bunu Süveyde bahanesiyle yürüttüğü bombardıman sayesinde kopardı. Yani Dürzilerin durumunu İsrail kullandı. Fakat bu masalarda İsrail benzer şekilde Kürtler için herhangi bir koşul öne sürmedi. Dürziler için yaptığı çıkışların hiçbirini Kürtler için yapmadı. Kürtleri koruruz vesaire demedi. Sdg ile İsrail arasında kurulan bazı iletişim kanalları olduğunu biliyoruz. Fakat bu kanalların yani bir desteğe dönüşmediğine dair şikayetleri de görüyoruz. Dürziler için yapılan baskının Kürtler için de yapılması yönünde beklentiler var. Bunu dolaylı ya da doğrudan dile getirenler de oldu. İsrail sadece Amerikan yönetimine SDG'ye desteğin devam ettirilmesi yönünde telkinlerde bulundu. Yaptığı bu. Bunu İsrail Dışişleri Bakanı da birkaç kez açıkça dile getirdi. İsrail Kürtlere desteğini sözlü olarak dile getiriyor. Bunu belki Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak için yapıyor. Şam'dan istediklerini kolayca alabilmek için yapıyor. Ankara'nın Şam'a güçlü desteğinin İsrail'in taleplerine karşı bir direnç kaynağı olabileceği hesap ediliyor. Böyle düşünüyorlar. İsrail bu çıkışları Suriye'deki güç denklemini istediği şekilde kurmak için yapıyor. Sözlü de olsa Sdg lehindeki bazı çıkışlarla İsrail, Kürt kamuoyunu ciddi olarak da etkiledi. Bunu başardı. Kürtler arasında Gazze'deki soykırıma rağmen İsrail'den yana olanlar bir hayli görünür hale geldi. Bu değişim benim videolarımın altına gelen yorumlara da yansıyor. Kürtleri İsrail'e potansiyel müttefik olarak görenler burada işte potansiyel olarak oyunun nasıl ters döndüğünü aslında kaçırıyor. İsrail Suriye'de istediğini HTŞ'den alıyor ya da tersinden HTŞ İsrail'e istediğini veriyor. İsrail Şam'dan bir şeyler koparma üstünlüğünü elinde tutarken Türkiye ile ilişkileri bozacak başka bir kartı öne sürme gereği duymayabilir. Değişebilir mi bu? Değişebilir. Yani Kürtlere sözlü destek burada fiili desteğe dönüşmüyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şam'da tıkanma yaşarsa, işler istediği gibi gitmezse elbette İsrail Kürtlere de el atabilir ki Ankara'nın en büyük korkusu da bu. İsrail'in Kürtlere el atması. Bu yüzden de Amerika'yla işte temasları bu minvalde yürütmek istiyor Ankara. Aslında işte İmralı sürecini tetikleyen ya da o görüşmeleri başlatan korku da buydu. Bunun yanı sıra HTŞ'nin İsrail'e verip de SDG'nin veremeyeceği ya da vermediği, verme şansının da olmadığı şeyler var. HTŞ'nin ABD-İsrail ekseninde kabul görmek için öne sürdüğü argümanlara bakmak lazım. Yani altın tepside sunduğu şeyler. Filistinli örgütlerin Suriye'den çıkarılması ve Hizbullah'la bağların koparılması ABD ve Suriye arasındaki görüşmelerin en eski koşulları arasında yer alıyordu. Baba ve oğul Esad zamanındaki müzakereleri kastederek söylüyorum. Suriye bu iki koşulun yanı sıra İran'la Ortaklıktan vazgeçseydi zaten bunlar başına gelmeyecekti. Yani 2011 sonrası süreçten bahsediyoruz. Şimdi HTŞ Amerikalılar ve İsraillere ne diyor? İran'ı kovduk diyor. Hizbullah'ın ikmal hatlarını kestik diyor. Açıkça demiyor ama başka bir şey daha yaptı. Onu da gösteriyor. 8 Aralık'ta Şam'ı ele geçirdiler. 9 Aralık'ta Filistin kamplarını basıp Filistinli örgütlere kapıyı gösterdiler. Bir araya getirdiler ve onlara ne yapmaları gerektiğini söylediler. Ofislerini kapattılar, mülklerine el koydular. Yani direniş unsuru olarak görülen Filistinli örgütler İsrail adına tasfiye ediliyor. Sonra ne yaptılar? Eski Mossad casusu, Şam'da asılmış olan Mossad casusu Eli Cohen'in 3000 parçadan oluşan arşivini İsrail'e hediye ettiler. Eşsiz bir jesti bu. Yani bakın biz sizle birlikteyiz, birlikte çalışacağız. Siz de biraz makul olun dediler. Burada anahtar cümle şu. Ortak düşmanlarımıza odaklanalım. Yeni Suriye sizin için de bir fırsattır. Sdg, Esad zamanında ABD'nin yönlendirmelerine rağmen İran ve Suriye güçlerine karşı savaşa girmeyi reddetti. İşte hani HTŞ'nin verip de SDG'nin vermediği ya da veremediği şeyler derken mesele buraya geliyor. Fırat'ın altına geçip Irak-Suriye sınırlarını kapatıp İran bağlantılı güçlerin ve onların yaptıkları sevkiyatların önüne geçme meselesi. Bu planı getirdiler. Sdg bunu kabul etmedi. Yani Fırat'ın altına operasyon yapmayız dediler. Buna karşın HTŞ İsrail'i işte düşman İsrail'e diyor ki düşmanlarımız ortak. Geleceğe bakalım diyorlar. SDG'nin veremeyeceği şeyler işte bunlar. Üstelik Colani'nin mesajları özünde şunu içeriyor ya da şunu ima ediyor. SDG'yi bu haliyle korumakta ısrar ederseniz Suriye'nin bütünlüğü bozulur. Bu durum bölgenin istikrarını da bozar. Çatışma çıkar. Türkiye ve Irak bundan etkilenir. Komşular da gelişmelere seyirci kalamaz. Yani SDG'ye karşı operasyonlar kaçınılmaz hale gelir. Ben yapmam ama Türkiye yapar. Bunu bir şekilde söylüyorlar. Ayrıca bir alt mesaj daha var. İran ve sahadaki müttefiklerini kovmuş bir Suriye'nin kıymetini bilin. Aksi halde Suriye eski haline gelir. Biz de kaybederiz, siz de kaybedersiniz demeye getiriyorlar. Fırat hattında ve Halep etrafında meydana gelen çatışmalar Colani'nin New York programına çok da olumsuz yansımadı. Son olarak Deir Hafır'da HTŞ güçlerinin SİHA ile düzenlediği iki saldırı oldu.
Bir Sdg savaşçısı öldü. 4 çocuk yaralandı. Bu bilgiler Suriye İnsan Hakları Gözlemevi tarafından geçildi. Artık bu tür gelişmeler doğru düzgün etki yapmıyor, gündemde olmuyor. Trump'ın Türkiye'yi gözettiğini de görüyoruz. Dün New York'ta Gazze konusunda Arap ve İslam ülkelerinin liderleriyle mini bir zirve yaptı. Özel bir toplantıydı. Masanın başında yanında Erdoğan'ı oturttu. Diğer liderler ise iki tarafta sıralandı. Yani çok dikkat çekici bir görüntü verildi. Elbette NATO'da ortak olan bir ülkenin liderine biraz farklı davranması normal. Gazze'ye uluslararası güç de konuşlandırmak istiyor. Burada Türkiye'nin rolü öne çıkıyor ve beklentileri var belli ki. Masa düzeninden illa çok büyük anlamlar çıkarmak gerekmiyor ama Trump ve Suriye özel temsilcisi Barak'ın Ankara'nın hassasiyetlerine daha fazla dikkat ettiğini de görüyoruz. Trump'ın Colani ile görüşebileceğine dair iddialar da dünden beri devam ediyor. Görüşüp görüşmeyeceğini bilmiyoruz. Erdoğan'la Beyaz Saray'da görüşeceği kesin. Bu planlanmış bir görüşme artık. Bu görüşmelerde pek çok şey konuşulacak. Bir şeyler verilecek, bir şeyler alınacak. Bunun Suriye'ye bakan tarafları da olacak. Bunların olası yansımalarını göreceğiz. Sahada belli olacak bunlar. Fakat New York turunda henüz yol tamamlandı mı? Hayır, tamamlanmadı. ABD Dışişleri Bakanı Rubio'nun Colani ile görüşmesinden sonra yapılan açıklama olumlu vurgular içeriyordu. Yine de Trump yönetiminin Kürtlerle ilgili tam olarak ne düşündüğü belirsizliğini koruyor. Dediğim gibi işte 2026 bütçesinde SDG'ye ayrılan pay belli. Destek devam edecek, 130 milyon dolar. Amerikan güçlerinin sahada Sdg ile ortak askeri tatbikatları son zamanlarda arttı. Bunlar bir şeyler söylüyor ama resmin tamamını da vermiyor. İsrail'le müzakereler henüz mutabakata bağlanmadı. Amerikan tarafı bunu da bekliyor. Kongrede Sezar yasası ile ilgili tartışmalar henüz bir karara dönüşmedi. Bu da önemli bir konu. Burada Suriye'ye bir takım ödevler, yeni ödevler, yeni önüne yeni koşullar sürebilirler. Bu uzun bir süreç olacak. Yani her şey birden yani yaptırımlar vesaire Adım adım kaldırılıyor. Bunlar dediğim gibi bir yoğurma süreci, stratejisi aynı zamanda. Suriye'yi avuçlarının içine aldılar. İstedikleri şekilde şekillendirmek için adım adım gidiyorlar. Şimdilik destek sürüyor ama bu desteğin altında pek çok yanıtlanmamış soru var. Bekleyip göreceğiz, takip edeceğiz ve yeniden bu programlarımızda konu yapacağız bunları. Şimdilik bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.